Merhaba arkadaşlar, sizlere şimdi birçok arkadaşımızın başına gelen olayı anlatacağım. Ee, bilgisayarınıza yüklediğiniz oyunu veya yük-, zaten önceden olan oyunu açamıyorsunuz. Açtığınızda hiçbir şekilde bilgisayar tepki vermiyorsa, e, oyun açılmıyorsa bunun çözümünü nasıl yapacaksınız arkadaşlar? E, bazı arkadaşların oyunu açılıyor ama yarıda kesiliyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, çözümü burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Bu bir iki adımlı olacak. İlk adımımız şöyle. Benim oyun açılmayan oyunlarımdan biri, e, G T A, gördüğünüz gibi şu oyun. E, açılmıyor arkadaşlar. Tıklıyorum ama hiçbir şekilde, e, tepki vermiyor. Aç-, açamıyor. Arkadaşlar şöyle yapacağım ilkin. E, öncelikle, e, birinci adım şöyle sağ tıklayıp özelliklere tıklayacağız arkadaşlar. Burada, e, uyumluluk bölümüne tıkladığımızda şurada arkadaşlar Windows yediyi seçeceğim veya sizinki hangisi onu seçeceksiniz. Seçtiğinizde uygula deyip tamam diyeceksiniz. Açtığınızda eğer açılıyorsa sorununuz çözülmüştür. E, eğer çözülmediyse şunları da deneyin arkadaşlar. E, biraz zamanınızı alabilir ama deneyin. Denemekte fayda var. E, eğer yine açılmadıysa arkadaşlar şurayı kapatıp, e, ikinci adıma geçin arkadaşlar. E, ikinci adam, e, ikinci adım, e, daha büyük ihtimalle sorununuzu çözecek, çözecektir. Şöyle arkadaşlar, e, ikinci adımımız bu arkadaşlar. E, yine oyunlara girip ama önce şöyle, e, bilgisayarımıza tıklayıp açacağız. Şuradan sağ tıklayıp, e, bilgisayarımızın üzerine sağ tıklayıp özellikler deyip şu bölüme geleceksiniz. Eğer buraya gelemediyseniz, bulamadıysanız, e, denetim masasını tıklayıp sistem ve güvenlik, ardından sistem bölümüne geldiğinizde buraya geleceksiniz arkadaşlar. Şimdi burada sağda gelişmiş sistem ayarları var. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar burada bilgisayar adı, donanım, gelişmiş. Bizim asıl yerimiz gelişmiş olacak ve burada performans. Şunun altında ayarlar var arkadaşlar. Oraya tıkladığımızda burada veri yürütme. Şurada veri yürütmeye geleceğiz. Burada arkadaşlar, e, ekle diyeceğiz. E, benim açılmayan bir, e, diğer oyunum da şu arkadaşlar. Daha çok bunu istiyorum açılmasını. Şöyle size açayım. Ama gördüğünüz gibi oyunum açılmıyor. Hiçbir şekilde tepki vermiyor. Ee, şöyle, e, görev yöneticisinden gördüğünüz gibi şu an açık olduğunu gösteriyor ama oyun açılmıyor arkadaşlar. Ee, şimdi şunu ben açmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle kapatayım şunu da. Şurayla da işimiz bitti. Biz buraya gelmiştik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada ekle diyoruz. Ee, hangi oyunu açmak istiyorsanız ben, e, Counter Zero'yu açmak istiyorum. Ee, şunu, e, bulalım arkadaşlar. Nerede?
Galiba buradaydı benim. Evet arkadaşlar, Counter Zero burada. Bunu aç diyeceğim seçtiğimizde. Siz de e, hangi oyunsa onu bulup aç diyeceksiniz ve buraya eklemiş bulunmaktayız şu an. Uygula deyip tamam diyeceğiz ve şurayla işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu açalım, bir deneyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunum açıldı. Ee, belki kamerada göstermiyor ama sesi duyabiliyorsunuz belki. Ee, oyunum açıldı arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Ee, yüklenmede de sorun yok. Hızlı bir şekilde açıldı arkadaşlar. Ee, şöyle bir de bir giriş yapalım bakalım. Oyunun içinde herhangi bir sorun var mı? Yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunum açıldı. Hiçbir sorun yok. Kapatayım şimdi. Tamam. Arkadaşlar videom buraya kadar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Umarım sorununuz da çözülür. Görüşmek dileğiyle.